Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir tarif vereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar tarifimiz için bir tane elmaya, ben bir tane yapacağım için yaptığım şeyden 6 tane kuru üzüm kullanacağım. Fıstık ezmesi, normal fıstık ezmesi, işte Nutmaster mesela, onları kullanabilirsiniz. Ama bizim evde çikolatalı fıstık kremın böyle bir fıstık ezmesi vardı. Hindistan cevizi. Evet, şimdi o zaman tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl keseceğinizi göstereceğim. Bakın elmamızın böyle durması lazım. Şöyle keseceğim. Arkadaşlar tam yuvarlak şekilde ovulmadı. Siz çay kaşığıyla da deneyebilirsiniz. Şimdi bunu üstüne nasıl şeyler koyacağım hemen onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle fıstık ezmemden aldım. Dediğim gibi bizimki çikolatalı, daha tatlı bir şey olacak yani. Bunu şu elmalarımızın şu kısımlarına yaydıracağız. Ben yaydırıp geleyim. Evet arkadaşlar, sürdük, böyle oldu. Dediğim gibi sizin evinizde de çikolatalısından falan varsa kullanabilirsiniz ama normal şeker ilavesiz tuzlu fıstık ezmeleri daha lezzetli oluyor bence. Şimdi de üzerine biraz Hindistan cevizi serpeceğiz. Şöyle serpiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süsledik. Şöyle biraz yapalım. Şimdi ise bunun üzerine bu ayırdığımız üzümleri koyacağız. Mesela siz eğer 3 tane yapacaksanız 18 tane ayırın. Ben 6 tane ayırdım, yani böyle göz kararı. Size ne kadar yeteceğini düşünüyorsanız. Evet, şu şekilde üstüne koyuyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, donatımız hazır. Gayet